Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Türkiye genelini kapsayan son tahmin raporunu yayımladı. Rapora göre hava sıcaklıkları birçok bölgede mevsim normallerinin altında seyretmeye devam edecek. Buzlanma, don, kuvvetli rüzgar ve çığ tehlikesine karşı uyarılar yapıldı. Meteorolojinin değerlendirmelerine göre, ülke genelinde parçalı ve çok bulutlu bir hava bekleniyor. Doğu kesimlerde sıcaklıkların kademeli olarak artması öngörülürken, batı ve iç bölgelerde soğuk havanın etkisini sürdüreceği bildirildi. Kıyı Ege ile birlikte Çanakkale, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli ve Balıkesir'in batı ilçelerinde aralıklı yağmur ve sağanak yağış bekleniyor. Yetkililer, yağışların yer yer kuvvetli olabileceğine dikkat çekerek ani su baskınlarına karşı tedbirli olunması çağrısında bulundu. Meteoroloji, Marmara'nın batısı ve kıyı Ege için kuvvetli rüzgar uyarısı da yaptı. Rüzgarın güney ve güneybatı yönlerden saatte 40 ila 60 km hızla esmesi bekleniyor. Öte yandan ülkenin kuzey, iç ve doğu kesimlerinde gece ve sabah saatlerinde buzlanma ve don riski bulunuyor. Sis ve pusun görüş mesafesini düşürebileceği belirtilirken, sürücülere dikkatli olmaları uyarısı yapıldı. Çığ tehlikesine de dikkat çekilen açıklamada, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun doğusunda, kar örtüsünün yoğun olduğu eğimli alanlarda riskin yüksek olduğu vurgulandı. Meteoroloji verilerine göre Balıkesir'de hava parçalı ve çok bulutlu olacak. Batı ilçelerde aralıklı sağanak yağış beklenirken, kent genelinde sıcaklığın 15-17 derece civarında seyretmesi öngörülüyor.